Nehir. Nehir, köpeğe yemek mi veriyorsun Nehir? Aferin kızıma. Hira sen de gelsene.
Bakın yiyorlar.
Ay çok tatlılar.
Bakın yiyorlar.
Küçücük. Kaç tane var burada ya? Bir sürü var. Çok güzel. Küçücük. Hadi ver onlara yemek. Hira sen de gel bu tarafa.
Ben de vereceğim.
Sen de ver.
Bak. Baba bana da ver.
Çok tatlılar. Çok küçük köpekler bunlar. Yavru köpek hepsi.
Ay. Bak.
Aa, çok güzeller. Nehir, Nehir ver kızım. Biraz ekmek ver onlara. Aferin.
Geç kızım, geç sen oraya koş.
Aferin Hira'ya da.
Ya bana ver.
At at.
Ya bana.
Acıkmışlar. Nehir kaç tane köpek var orada?
1, 2, 3, 4.
Başka? 5.
1, 2, 3, 4, 5.
He, bak bir tane de orada 6.
Nasıl yedi benim yavrum?
Bir tane de orada 7.
Neden?
Bir tane de öbür tarafta.
Bana bak. Bana bak.
Nehir gel buraya, gel buradakilerle oyna. Bak arkandan geliyor. Koş koş koş.
Baba.
<laughs> Nehir sen korktun köpekten.
Babanı tattım.
Aferin sana, gel gel. Hadi gel, ekmek bitti mi Nehir? Korkma korkma, bir şey olmaz.
Bana
Seni seviyorlar.
babacığım. Bana
Nehir yemiyorlar, oyun oynamak istiyorlar.
Oyun oynuyorlar kızım, oyun oynuyorlar.
Bak çok tatlılar.
Baba ben oynamıyorum.
Hadi sen de biraz onlarla oyun oyna.
Çok güzeller. Bak bir sürü.
Hadi biraz oyun oyna onlarla.
<laughs>
Hira sen de gel.
Ben de.
Nehir bak çok güzel oynuyorlar. Nehir. Dokunacak mısın köpeğe? Ama korkma, çok tatlı.
Anne üşüyorlar.
Hadi biraz yanlarına git hadi.
Evet üşüyorlar, hava soğuk.
Baba.
<laughs> Ha, bir tane de burada bir şeyler arıyor.
Baba baksana yiyorlar.
Bak bak yemek arıyorlar, görüyor musun? Çok acıkmışlar. Anneleri nerede Nehir?
Anneleri gittiler.
Nereye gitti anneleri?
Anneleri yürüyüşü
He, anneleri birazdan gelir onları götürür eve, değil mi? Baksana çok küçükler.
Yürü. Ay baba.